Bir 38 kişi mi oluyoruz lan? Yok, 40 kişi oluyoruz işte.
Vergileri alabileceğiz mi?
40 kişiyi bir GB'den şey,
Götünüzü sıkın, 70-80K yapak şu bir hafta içinde. Sonra FR'leri MR'leri satak baba. Oradan da bir 15-20 bin gelir. Sonra siktir olup gidek 100K yapak buradan. Bir haftada kafa izni verik.
Niye oğlum? Ameko açılana kadar oynuyor. He, kafa etmiş.
He, beta'ya gireriz. Çil çil 2 saat farmımızı atarız. Herkes valosunu oynar, bir şey yapar. Ama 100K olmadan kanka bir sik yapamayız o mekoda, ben size söyleyeyim ya.
100K bile az bence ya.
50 KNP yapmamız lazım şeyde.
100K bile az da.
HB'nin beta'da 50 KNP kasmamız lazım.
Niye?
Çekiliş var.
onu bir günde kasarsın.
KNP istiyor herhalde 50K. Anlamadım onu, bir daha okumam lazım da.
HV'nin betası var ya, memleketin oğlu olacak bak görürsünüz.
Bir günde kasarsın, bir günde.
Aynen.
Resmen falan olmuyor ya kanka. Niyeyse yavaş dönüyor PK betasında.
9 kişiye farm çarına 50.000 TL gidiyor. Farm çarları artı ana çar paket. Ne 80 binde şeylere gitse çar başı 10 binden çarlara ayırsan 80 artı 50 130K para olması lazım bizde.
Gibi yapar.